Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar odamı tanıtacağım. Size önceki videomda dağınık olarak tanıtmıştım. Bu sefer dağınık olarak değil de düzenli olarak tanıtacağım. Önce yatağımı tanıtayım. Arkadaşlar yatağımda böyle yatarım. Aslında ayağı kırık ama bir şey olmuyor. Yatıyorum ayıcığımın üstüne ya da sarılıyorum birbirimize. Sonra yatıyoruz. Bazen annem de geliyor olabiliyor. Şimdi dolabımız var burada. Stickerlarla. İlk önce arkadaşlar dolabıma ismimi yazan ben. Şimdi içini göstermemiştim size. Şimdi göstereceğim. Şuraya ve şuraya hiç bakmayın zaten. Orası kışlık. Yazlıklar burada hepsi. Artık biliyorsunuz yazlıklar geldi ama hırkalarımın giymesi şaka mı? Burada da arkadaşlar amcamın kıyafetleri var. Çünkü amcam şu anda gemide. Yani denizde. Bunlar da benim. Şu ikisi hariç tabii. Erkeğim ben. Kızım ben. Erkek değil. Masamın içi de böyle. Masam da böyle arkadaşlar. Hadi. Bakın arkadaşlar birazcık dağınık olabilir. Evet, burada cıva vanası. Burada şeyim var. Arkadaşlar size projemi göstereyim isterseniz. Bu şekilde. Şöyle. Aha, bant takılmamış. Evet arkadaşlar benim gece lambam. <laughs> Bir tane gece lambası. Şimdi bu gidiyor. Şimdi arkadaşlar size Ankara'dan aldım. Kalemimi göstereceğim. Bu şekilde. İçine böyle telefonluk, kalemlerin, fosfor kalemini veya silgin, eğer silginiz küçükse. Buraya da uçlarınızı falan koyuyorsunuz. Çekmecenizde de en küçük eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Bu çiçekli de şey benim dayımın hediyesi, benden kalma. Arkadaşlar süpürge. <laughs> Arkadaşlar bu mesela dayımdan kalma. Şu anda dayım İngiltere'de. Neden İngiltere'de? Çünkü yurt dışına gitti. Aslında gitmek istemiyordu ama bu arada dolabımda şaka yaptım. Dın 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 dın. Ok. Öyle açılabiliyor. Şifremiz bu arada 1 2 3 4 5 6 ok. Evet. Irmak Şarma Sultan Alparslan 5 202. Evet arkadaşlar ben orta 1'e gidiyorum. Şu anda bu karakterlerin isimlerini bilmiyorum. Şu hariç tabii. Rapunzel bu zaten. Şunların
Ariel. Ariel.
Ariel, Rapunzel.
Şunun adı neydi ya? Ay şunun adı. Ay şunun adını bilmem.
Arkadaşlar bunların adını biliyorsanız eğer yorumlara yazın. Ok dedik. Açmıştık zaten. Burada çantamız var. Şekil şekil. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.